Merhabalar, bu videoda sizlere bir karar destek paketine eklediğimiz kural algoritmasına algoritmasını nasıl düzenliyoruz onu göstereceğim. Ee, eklediğimiz kural algoritmasının hemen yanındaki butona algoritma düzenleye tıkladığımız anda algoritma ekranı karşımıza gelmekte. Burada artı butonuna tıkladığımız anda ilgili aşağıda seçtiğimiz veri modellerinin listesi gelmekte. Veri modellerini tıkladığımızda ilgili veri modelinin içerisindeki, grubun içerisindeki ilgili parametreye ulaşabiliyoruz. İlgili parametreyi seçtikten sonra burada herhangi bir operatörü seçip daha sonra bu operatör üzerinden ilgili seçimlerimizi, işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Burada şikayetler içerisinde herhangi bir şikayetin seçili olması durumunda ilgili kuralımızın sonuç vermesini isteyeceğiz. Bu şekilde bir yapı hazırladıktan sonra kaydet dememiz yeterli. Fakat diğer farklı modlarda da düzenlemeler yapabiliyoruz. Örneğin veri modeli query görünüm modu ve parametre query görünüm modu şeklinde modlarımız var. Parametre query modu en çok kompleks algoritmalar kullanmamız için kullanacağımız modlardan bir tanesi olacak. Burada çok detaylı düzenlemeler kolayca yapabiliyoruz. Daha kompleks algoritmalarda bunu göreceğiz. Şu anda eklediğimiz tek bir algoritmamızı kaydettiğimiz anda ilgili algoritmamız burada kayıtlı olarak görülmekte. Şu anda herhangi bir şikayetler bölümünde seçimimiz yok. Seçim yapmadan bir testimizi yaptığımız zaman herhangi bir uyarı vermedi. Fakat herhangi bir tanesini seçtiğimiz anda analiz yap dediğimiz anda bakın meme şikayeti olan vakanızda henüz görüntüleme yapmadığınız görülmektedir. Lütfen öncelikle ultrasonografi ile değerlendirme yapınız şeklinde bir uyarı verdi. Burada görüntüleme yapılmadığı ifadesini eklediğimiz anda e, ilgili görüntüleme alanını da kontrol edecektir. Hemen onu da kontrol edelim. Bakın burada önceki eklediğimiz algoritma, yine burada istediğimiz şey görüntülemede görüntünün yapılmadığını ifade ettiğimiz anda, yani artık algoritmamız detaylı olarak gördüğümüz anda her iki durum gerçekleştiği anda, yani hem görüntülemenin yapılmamış olması hem de şikayetlerin olması durumunda uyarı verecek. Dolayısıyla şu anda görüntüleme yapılmadı şeklinde değil de planlandı yapalım örneğin. Tıkladığımız anda herhangi bir pozitif sonuç dönmedi. Fakat yapılmadı dediğimiz anda bakın ilgili algoritmamız pozitif sonuç döndürdü ve bize ilgili durumun e, analizini yaparak hangi mesajı vermesi gerektiğini kullanıcıya söylemiş oldu. Teşekkürler.